Merhaba sevgili arkadaşlar. Herkese cumartesi akşamından İzmir'den kucak dolusu sevgiler, selamlar. Ee, yarın pazar gündüz İzmir yarışları var. Daha sonra akşamda Adana yarış programı var. Gündüz İzmir yarışları bana göre oldukça dengeli, e, cazip sonuçlanabilecek e, safkanların katılacağı bir yarış programı olmuş. Bu arada sevgili arkadaşlar, herkese iyi pazarlar olsun. Bu pazarınız her geçirdiğiniz güzel pazarınızdan daha güzel bir pazar geçirmeniz dileğiyle e, diyorum. Ya işte yor-, bazen yorumlar kısmında abartılı, gereksiz cümleler ile meşgul eden vatandaşlar var. Yani şunu anlamak gerekir. Anlayamadınız herhalde. Bu bir tahmin ve garantisi yoktur. Bileni de yoktur. Kendini üzmeyecek miktarlarda oyna. Keyfine bak. Eğlenmene bak. Zaten o seni bulur. Son yarış tahminimizde dünya tek adayımız olmasına rağmen gelmeyen teke gittik maalesef. O da safkan kötü koştu. İlgileri bile yüzde doksan dokuz nokta dokuz birincilik bekliyordu. Ama olmadı. Yarışçılıkta bu var. Ee, yani abartmayalım. Beğenmeyebilirsin. Atlarımız gelmedi, gelmeyebilir. Atların doğasında bu var. Yani abartmayın. Yok. Utanacakmışım. Yok vebal alıyormuşum. Kardeşim bu bir tercih meselesi. Herkes kendi özgür ve hür iradesiyle oynar boyunu. Kimse kimseyi zorlamaz. Evini de sat diyen yok. Barkını da satan yok diyen yok. Şunu bas. Hiç geçinmez. Ee, şartlandıran da yok. İnan e, böyle tahmin veren de yok. Yüzlerce tahminci var. Zaten her birinin hemen ortak özelliği birbirine benzer. E, gereksiz yorumlar ile e, sanki böyle yüzde yüz kazanacakmış gibi yorum paylaşan adam da zaten gerizekalının önünde gidilir. Yani at yarışında öyle bir şey yok. O yüzden kendinizi üzmediğiniz miktarlarla şansınızı denemeniz her zaman sizin yararınıza olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar ve bu arada abone olmaya da lütfen devam edelim. Abone sayımız gerçekten e, az. E, izleyen, abone olmadan izleyen kişi sayısı da fazla. Abone olarak, e, destek vererek, videolarımızı beğenerek de e, ilginizi gösterirseniz memnun kalırız sevgili arkadaşlar. Ve geçelim günün birinci koşusuna. İzmir'de iki bin metre kum, toplamda e, sekiz safkan katılacak. dört yaşlı Arapların mücadelesi olacak. <clears throat> El değiştirdikten sonra yeni ilgilerinde kazanma ve ikinci olma başarısı gösteren bir nolu Hükümsüz devam eden üstün formuyla yarışın en şanslı ismidir ve benim favorim. Son yarışını kazanırken yapmış olduğu etkili sprintiyle dikkat çeken ve idman pistindeki genel görünümü gayet sağlıklı olan beş nolu Ağır Abi ben bir nolu Hükümsüz'e e, yarın koşu içerisinde rakip olabilecek tek isim olarak öngörüyorum ve sizlere de tavsiye ediyorum. bir nolu Hükümsüz ve beş nolu Ağır Abi şeklinde günün birinci koşusu. Geçiyorum günün ikinci koşusu. iki metre kum, dört ve daha yukarı Arapların şartlı beş mücadelesi, Yamak bir aprantilere ait mücadelede bugüne kadar sergilemiş olduğu performans ile sağlık sorunlarını yükseltmediği takdirde hemen hemen benzer rakiplerini e, tüm mesafelerde geçme başarısı gösteren tempo atı, e, kaçak at, iki yolu gündüz düşü, bir önceki yarış beraber yarış kazandıkları apranti idaresinde bence koşunun kazananı olacaktır ve bankodur. İki nolu gündüz düşü diyorum. Siz sevgili yarışsever ve Açık Yarış YouTube kanalı takipçi dostlarımıza. İki nolu gündüz düşü yarın başlar, başa geçer. Yarışın başını, ortasını, her yerini rakiplerin önünde tamamlar ve koşuyu kazanır diyorum. Geçiyorum günün üçüncü koşusu. Üçüncü koşusu yedili, yedili prese ayağının başlangıç ayağı üç yaşlı İngilizlerin şartlı üç bin dokuz yüz metre kum pist koşusu. Son yarışını kazanırken Maiden'de dışından gelen rakiplerine her yerde başarılı bir şekilde cevap veren üç nolu Escanor yarın muhtemelen stili benzer rakibi olmadığı için yine öne fırlar. Yarışı tempo verir. Bir beyaz bayrak aynı yarışı yapabilir. üç nolu Escanor ve favori. Daha sonra özellikle çim pistte çıkınca çok daha iyi işler yapmasını bekledim. Grubun kaliteli isimlerinden Nativan temsilcisi iki nolu Berit ikinci atım. Daha sonra koşmuş olduğu her iki yarışında da yetenekli bir isim olduğunu gösteren beş nolu Sea of Reality üçüncü atımız. Daha sonra e, yapmış olduğu arayı, gitmiş olduğu arayı iyi değerlendirip olumlu tedavisi ardından yapmış olduğu idman pistinde e, görünümüyle de beğenim, beğenim kazan dört nolu Lovely Lisa benim burada sizlere önereceğim son isimdir. Başta üç nolu Escanor, daha sonra iki nolu Berit, beş nolu Sea of Reality ve son sıradan da dört nolu Lovely Lisa diyorum. Geçiyorum.
Ee, günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanında birinci ayağa başlangıç koşusuna bence oldukça zor bir yarış. E, dengeli bir yarış. Kilo dağılımıyla güçler eşitlenmiş. E, formda olan isimler var. E, kaliteli isimler var. E, kendini bulmaya çalışan isimler var. Bence zorlu bir koşu olacak. E, ben bu koşuyu e, bir tane safkan dışarıda bırakmaksızın hepsi olarak değerlendirdim ama form itibariyle her ne kadar kum pistte e, çim pist, çim pist, kum piste göre çim pisti daha yap, yapan bir isim olsa da formunu bulan dört nolu <clears throat> My Girl Lisa birinci atım. Bu tip kısa mesafe koşuları daha iyi koşan, son yarışları asla ölçü olmayan İzmir'in etkili pilotu ile beş nolu Golden Fairy ikinci atım. Daha sonra grubun kalite kısıklarından yeni yeni kendine gelmeye başlayan son üçüncülüğüyle bunu ispatlayan bir nolu Dubai Express üçüncü atım. Ee, yine sorunlarını yükseltmediği takdirde e, gününde olan ve başarılı yarışlar koşan iki nolu Thunder Jest dördüncü atım. E, el değiştiren ve yeni ilgilerinde bir yarış gören üç nolu Vesper beşinci atım. Son çıkış yarışıyla dikkat çeken yedi nolu Best of Fatoş altıncı atım. Yeni ilgilerinde ilk yarış koşacak olan sekiz nolu All of Me ve her ne kadar kum pisti çok iyi yapmasa da e, altı nolu Hoyeon bu koşuda şans vereceğim diğer bir isimleri sevgili arkadaşlar. Başta dört nolu My Girl Lisa, beş nolu Golden Fairy, bir nolu Dubai Express, iki nolu Thunder Jazz, üç nolu Vesper, yedi nolu Best of Fatoş, sekiz nolu All of Me ve altı nolu Hoyeon şeklinde günün dördüncü koşusunu değerlendirdim sevgili arkadaşlar. Geçelim günün beşinci koşusu Maiden mücadele. Dişilere ait olacak bu koşu. Ee, birçok koşmuş ismin başarısız olduğu, e, bir iki yarış koşan safkanların da hala kendini bulamadığı, e, kondisyonun güç kazandığı, e, orijinal olarak iyi olsa da iyi yarışlar yapamayan safkanların bir araya geldiği bu koşuda son uzun mesafeli koşusunda bence etkili bir dördüncülük alarak uygun grupta yarışacak olan iki nolu Hard Hunter birinci atım. Daha sonra kaliteli pedigrisini henüz net bir şekilde göstermesi de son ikinciliğiyle iyi duruma geldiğini belirler. on nolu Open Your Eyes. Daha sonra ara sonrası koşmuş olduğu yarışta koşuya tempo veren üç nolu Hele Ear üçüncü atım. Ee, bu yarışında Dilba takısı alarak yapmış olduğu işlerini de aşama kaydeden bir nolu Almond Grace dördüncü atım.
Yine Kurtal Ekürisine ait olan sekiz nolu Miss Petit ve son sıradan son yarışı asla fena olmayan on iki nolu Treus Realm benim şans verdiğim diğer bir isimdir. Başta iki nolu Heart Hunter, daha sonra on nolu Open Your Eyes, daha sonra üç nolu Hele Air, bir nolu Almond Grace, sekiz nolu Miss Petit ve son sıradan da on iki nolu Treasure Real, Real diyorum ve bu koşuyu altı atla değerlendiriyorum. Geçiyorum günün altıncı koşusu. Zevkli geçme kısa aday kısa vade sekiz üç yaşlı İngilizlerin Sedat Evliyazade koşusu bin dört yüz metre kum pistte. Evet, bu mesafenin etkili isimleri bir arada koşmuş olduğu tüm yarışlarında e, kendinden söz ettiren, e, iyi arıkan, iyi e, tayların bir araya geldi bu koşuda. Koşuda tempo olması durumunda speed, speed atma e, özelliğine sahip. Bunu her koştuğu yarışta e, gösteren üç nolu Stormy benim birinci atım. İdman pistinde yapmış olduğu dereceli e, galoplarıyla ve e, zaman zaman bazı e, bitiriş dereceleriyle dikkat çeken, bugüne kadar da adından sıkça bahsettiren ve hayatının en iyi iki yarışını bu pilotuyla yarışan iki nolu Canefe hatalarını çok iyi değerlendirecek kadar formdadır ve koşunun ikinci şanslı ismidir. Son sıradan da Güzide Kısrak e, ayağına çabukluğuyla dikkat çeken, koşmuş olduğu yarışlarda her yarışını bir yarışından önceki yarışını daha iyi koşan beş numaralı Sweet Sacrifice benim kısa vade sekiz Sedat Evliyazade koşusunda değerlendireceğim son isim olmuştur sevgili arkadaşlar. Başta üç nolu Stormy, daha sonra iki nolu Canafe ve beş nolu Sweet Sacrifice diyorum. Geçiyorum günün yedinci koşusu altılı ganyanlarında, e, ikinci altılı ganyanda dördüncü ayağı, e, gününde son üçlü ganyan ayağının birinci ayağı. Sevgili arkadaşlar, yine dengeli bir yarış. Ama bir isim var. Son yarışını asla ölçü almıyorum. Bir önceki yarışında kalitesini konuşturdu. Dün de e, bu sabah yapmış olduğu kenterinde de çok iyi gözüken, e, son zamanların çıkışta olan aprantisi Enes Üstün idaresinde iki nolu Demir Nihat benim favorim.
Ve son yarışını çok beğendim. Uzun mesafe kendine e, fazla geldiği için temposunu artıramayıp sonlara düşen tempo ile koşacağı ideal pist mesafesinde bir nolu Uzun Mehmet ikinci atım, yine kantarmasına sevdiği jokeyine kavuşan dört nolu Çığ Rüzgarı üçüncü atım, yine kaliteli bir isim olan Kazber temsilcisi üç nolu Holigan yerinde atacağı sprint ile koşuda sürprize imza atabilir. Başta iki nolu Demir Nihat, bir nolu Uzun Mehmet, dört nolu Çığ Rüzgarı ve son sıradan da üç nolu Holigan şeklinde ben bu koşuyu değerlendiriyorum. Geçiyorum günün sekizinci koşusu Maiden bin altı yüz metre dişilere ait koşuya. Sevgili arkadaşlar, burada e, altılı ganyan'a ait bankomuz geliyor. Bankomuz benim idman pistinde gerçekten çok beğendiğim bir isim. Hayatın ilk yarışında da cazip oynama oranıyla sizlere ikinci sıradan önermiştim. Sonlara kadar önlerde gelmişti. Kaybettiği tempo ile yarıştan üçüncü lig ile ayrıldı. İdman pistinde yapmış olduğu galopları ve genel görünümü, akışı, aksiyonları çok iyi olan yarın muhtemelen yine ilk yarışı gibi yarışa tempo verebilir veyahut da yarış içerisinde iki üç giderek düzlükte artıracak tempo ile kazanmak isteyecek olan üç nolu Eda Kaptan benim yarın net ama net bankomdur sevgili arkadaşlar. Umarım Safkan iyi koşar, bizleri mahcup etmez ve kazanır. Eren Aktuğ idaresinde güne ait bankomdur üç nolu Eda Kaptan. Geçiyorum günün zor koşusu. Her zaman birbirini geçen safkanların bir araya geldiği bu koşuda sevgili arkadaşlar. E, safkanlar e, gerek yaşları itibariyle gerekse sorunlarından dolayı e, istikrarlı koşamayan bir isim e, safkanlar. Gün içerisinde az sorun nukseden, sıkıntılarını e, fazla hissetmeyen safkanın kazanacağı grupta başta bu grupla alakası olmasa da eski günlerini arayan üç nolu Rus damat için bir moral yarışı olabilir. Uygun, yarışacağı uygun grupta koşunun haklı favorisi. Daha sonra son yarışında asla ölçü almadı. Neredeyse e, ülke genelinde T C K şans oyunları kısmında günün bankası olarak değerlendirilen ama yarıştan beşincilikle ayrılan Altınoğlu Yarımada benim ikinci atım. Asla son koşusu ölçü değil. İdman pistinde iyi durumda.
Son sıradan yine grubun kaliteli isimlerinden olan e, ara sonrası koşmuş olduğu yarışları ile gerekli nefes ve kondisyona ulaşan bir Tarık Dikenci temsilcisi olan on iki nolu Saluki benim burada şans verdiğim bir isim olup e, kuponlarıma da sığdıramadım. İyi durumunu bir türlü yansıtmasa da her an kazanabilecek e, bir safkan olan e, yedi nolu Şifne Efes'i de değerlendirirsiniz. E, sizlerin takdiri, e, bütçesi el veren takipçilerin yazmasını söylüyorum bu safkan için. yedi nolu Şifne Efes'i diyorum ve günü sonlandırıyorum. üç nolu Rustamat başta, altı nolu Yarımada, on iki nolu Saluki ve son sıradan da yedi nolu Shift Efes'i, Efes'ini değerlendirmenizi, değerlendirmenizi siz yarışsever dostlarıma, sevgili Açık Yarış YouTube takipçilerine öneriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu pazarlar olsun. İyi pazarlar olsun. Sağlıklı günler diliyorum. Kendinize dikkat edin.